Aracımız Opel Astra J. Bu aracımızın kilometresiyle oynanmış, buna bakacağız. Bakıma girmiş herhalde. Bakım kilometresinde bir oynanma olmuş olabilir diye bir müşterimizin talebi oldu. Bu talep doğrultusunda bakacağız şimdi. Şimdi aracı cihazımızı açıyoruz. Arabanın kilometresi zaten gördüğünüz gibi on altı binde, yani daha yeni bir araç. Herhalde büyük ihtimalle bakımı kaçırmışlar. O yüzden bir kilometrede oynanmış olduğunu düşünüyoruz. Aracımız Opel'e giriyoruz. Cihazımızı açtık. Opel'e giriyoruz. Kontağı açın diyor. Kontağı açtık. Cihaz taramaya başladı. Opel grubunda çok fazla bir yere bakamayacağı için birkaç yere bakıp geçecek cihazımız. Şu an body kontrole baktı. on altı bin iki yüz kırk beş. Motor kontrol ünitesinde on yedi bin üç yüz on sekiz. Bu aracın kilometresi ortalama bin kilometre civarında düşürülmüş. O da büyük ihtimalle bakım için düşürülmüş. Şimdi şasi